Bu toprağın evlatları, bu bayrağın evlatlarının şu an en kötüsünün bile dedesi yüz yıl önce, iki yüz yıl önce bir alim, bir evliya, bir şehit, bir gaziydi. Yoğurdular, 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 bu hale getirdiler. Şimdi o dedelerin torunları meyhanelerde, batakhanelerde, fuhşiyatlarda, bunu bu hale kim getirdiyse kahru perişan eylesin. Kemiklerine dinlenme fırsatı bile vermez. Yani bu iş tamamen İslam düşmanlığı. Sabah evden çıkıyoruz, tam ezan okunuyordu biz çıkarken. Buraya gelmek için ayakkabımın bağcığını bağlıyordum orada. Ya Rabbi dedim, bu ezanları dindirme memleketimizden. Ama bu bayrak inerse o ezanlar diner. Bakın gidin Suriye'de ve Irak'ta şimdi ezan yok ya. Mahalle mahalle. Bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin girdiği yerlerde var. O yüzden bu bayrağın bu gökyüzünde dalgalanması için aklınızı başınıza toplayın.